gelinlik görünce ay ne güzel keşke benim de böyle bir gelinliğim olsa diyorsanız bu gece podyumda rüyalarınızı süsleyen gelinlikle karşılaşmanız çok mümkün sevgili izleyiciler. Bir kadının kendini en mutlu ve en güzel hissettiği haliyle podyumda yürüyecek gelinlikli kızlarımız. E kiminin kalbi dolu, dolu, kimi beyaz atlı prensini beklemekte, kimi gencim güzelim daha erken dese de kendilerini ilk kez gelinlikte görüyorlar. Belki de Bakalım onları görenler de beğenecekler mi? Sıradaki gelinimiz Ayşan Ocakverdi'ye bak. Yo namonamom aman dele keum don stiga ke anan ke zul ke Aylama yol o kız bu gece vallama çıksın yer gelecekti bize Aylama no oynadı laneleri mercan ay no oynadı laneleri ben sancı ulaştırdım Der dedim, es hey, der der dedim. Olçukla uçtu ne nemeydin? Uçtu Bu yemin küçük kızı, Lexus uçtu ne nemey? Bu yemin küçük kızım, boşu kaçtı ne

i no.

Aşkı dönemey Bravo! Topumuz açılsın. Tabii ki. <gülüyor> <gülüyor> Geliyor. Geliyor. Ayşen'cim hoş geldin. Hoş bulduk Eke Hanım. Bir Azeri düğününden kesip gördük galiba. Evet, evet. İlk önce Vagzalı ile başladık. Hı hı. Bu bizim marşımız, hı hı. evlilik marşımız. Ondan sonra da ayrı olayla devam ettik. Güzel. Evlenecek olsam böyle olacak. Böyle biz. olurdu. Böyle olmak Kesinlikle. Nasılsın? Böyle bir gelinlik mi giymek evet. istiyorsun? Beğendim. Çok istiyorum. İnşallah karşılığını bulursun. İnşallah. Teşekkürler. Gel bakalım. Kızlar. Yağmur. <laughs> Şov çok güzeldi. Teşekkür ederim. Damat çok güzel dans etti. Sen de aynı şekilde ona eşlik ettin. Teşekkür ederim. Ama edin. ben gelinliğini çok fazla beğenemedim. Ee, bu kadar. Ama onun dışında çok güzel görünüyorsun. Yani gelinliğin benim seveceğim bir model değil. Çiçekleri önündeki üstlerindeki. Ee, onun dışında ama çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim. Hazır mısın? Hazırım erken. Ayşen hoş geldin. Hoş bulduk Hıvan Hanım. Öncelikle bu güzel dans için teşekkür etmek istiyorum. Müthiş bir dans. Teşekkür ederim. Ben o Azri'nin el hareketleri, kol hareketleri bayılıyorum zaten. Evet. Kaç kere gördük. Azri yarışmacılarımız vardı. Orada giderken zaten ben de onları da beraber oynuyorum. Bayılıyorum. Teşekkür ederim. Ee, çok güzel oldun. Teşekkür ederim. Yani Hem de elbise hem de sen kendin e, hem o dansından hakikaten... Ben çok beğendim. Ay çok teşekkür sana. ederim. Sağ olun İvan Hanım. Ayşen. Buyurun ben hocam. Ben Bakü'de bir Azeri düğününe gitmiştim. Bu dansın benzerini de orada da görmüştüm. Sen de damatla birlikte gayet güzel yapmaya çalıştın. Önce damat gelince nedir bu kazık gibi dedim böyle yürüyor. Meğerse dansçıymış kardeşim. Evet. O böyle dimdik geldi. Sağ olsun. Ha? Sağ olsun. Evet dansçı. Dansçıymış zaten başlayınca bitti o. Ben seni çok beğendim. Sadeliğini çok beğendim, ederim. duruluğunu beğendim, makyajını beğendim. Oğlum, Belki bir tık daha şu inmeler gene bir şey söylemiş olacağım. Biraz daha yukarıdan olabilirdi ki proporsiyonlu kısmasın. Yaparken ona dikkat edersin. Çünkü gövdeni çok fazla göstermiş. Ama hiç önemli değil. Laf olsun diye konuşuyorum. Azeri kızı. <laughs> Buyurun hocam. On kardeşi. Hadi teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Azerbaycan'a da sevgiler gitsin burada. Teşekkür ederim hocam. Ben çok beğendim, çok etkilendim. Gelinine kabarıklığını sevdim. üst çok yukarıda göğüs kısmı falan filan. Orada bir şeyler var ama sen beni bir gelin olarak ve partnerin muhteşemdi. Eee inşallah çok güzel gelin olursun i̇nşallah. yine. İnşallah. Teşekkür, teşekkür ederim olursun. Çok teşekkürüm. Çok teşekkürler sağ olun, Çok teşekkürler. Ayşancığım benim annemin adı da Ayşe. Aynı güzel. Evet Ayşe, Ayşan çok yakın birbirine Ayşe olarak kabul ediyorum. Adaş sayılırız. Çok seviyorum Ayşe'leri, Ayşanları. Yalnız ben şöyle ilk önce çıktığın zaman ben kendim Çerkez'imdir. Baba tarafımda Çerkezlik vardır. Ben Çerkez oyunları da böyledir. Çerkez. Çok benzettim ona Çerkez olarak. Sonradan öğrendim ki Azerbaycanlı, Azerbaycanlı çok kibar, masum, güzel bir yüzüm var gelin olarak da. Teşekkür ederim Sefi. Çok beğendim. Allah inşallah gerçeği olur. İnşallah, inşallah. Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim Sefi Hanım. Çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun. Ben de çok Azeri düğününde oldu. Benim de çok gelinim damadım oldu. Bayılıyorum evet, oradan biri gelsin de gideyim diye. Siz Azeri kadınları dans ederken o ellerinizi açtığınızda o kadar devleşiyorsunuz ki. E, bir kere daha tüm Bakü'ye selam. Evet. Tabii ki hiçbirinden eksik kalmayacağım. Fazlan var, yıldızlı on. Teşekkür ederim, <laughs> çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok ederim. Sağ olun.